Aslanlar Grup olarak inşaat sektöründe de sizlere güvenilir ve modern yaşam alanları sunuyoruz. Şehir merkezinde yer alan muhteşem konumuyla Ayanoğlu Mahallesi'nde hem bitmiş hem de devam eden projelerimiz sizleri bekliyor. Yürüyerek tramvaya ulaşabileceğiniz havaalanı, şehir hastanesi, Kepez Devlet Hastanesi ve Kepez Belediyesi'ne sadece on dakika mesafede olan projelerimizde üç yüz seksen üç metrekare arsa üzerinde dört daire ve iki dükkandan, sekiz yüz yirmi dört metrekare arsa üzerinde ise dokuz daire ve üç dükkandan oluşan projelerimizde modern bir artı bir ve iki artı bir daire seçeneklerimiz sizlerle buluşacak. Aynı zamanda üç yüz yirmi beş metrekare arsa üzerinde tamamlanmış üç daire ve iki dükkandan oluşan projemiz yüz üç metrekarelik iki artı bir ve üç artı bir dubleks daire seçenekleriyle hazır durumda. Aslanlar Grup ile sağlam temeller, güvenli yapılar.